Mısır denilince akla genellikle gizemli piramitleri ve yapıları akla gelmektedir. Bunlardan birisi de Sfenks'tir. Devasa bir şekilde yapılan bu yapının baş kısmı kraliyet başlığı takmış bir insanı, vücudu ise çömelmiş bir aslanı andırmaktadır. Muhteşem görünümlü bu yarı insan, yarı hayvan şeklindeki figür, büyük piramitlerin önünde yer almakta ve sanki onları koruyormuş gibi bir izlenim yaratmaktadır. Bu Sfenks'in boyu yaklaşık yirmi metre civarında. En geniş kısmı ise yaklaşık dört metredir. Uzunluğu da yetmiş iki metreyi bulmaktadır. Napolyon ve adamları on sekizinci yüzyılın başlarında bu figürü gördüklerinde anıtın sadece başı ve omuzları çöl kumlarının üstündeydi ve onun devasa vücudunu ortaya çıkarmak için tekrar tekrar sistematik kazılar yapıldı. Sfenks'in Firavun Kefren zamanında ikinci piramitle birlikte inşa edildiği varsayılmaktadır. Böylelikle yapılışı dördüncü Hanedanlık yani milattan önce iki bin yedi yüz yirmi üç ile iki bin beş yüz altmış üç yılları arasında gerçekleşmiş olduğu tahmin edilmektedir. Yine de bu kesin bir bilgi değildir. Mısır Sfenks'i antik bir efsanevi yaratıktır. Gövdesi uzanan bir aslan ve kafası genellikle bir firavunun kafasının şeklini alır. Aslanlar güneş ile bağlantıları nedeniyle antik Mısırlılar tarafından kutsal hayvan sayılırdı. Büyük Gize Sfenksi olarak da bilinen bu yapının yüzü güneşe dönüktür. Bunun nedeni ise güneş tanrısı olarak inandıkları Ra'yı her sabah doğar doğmaz görmesi içindir. Yapılan araştırmalarda ön ayaklarının arasında kurbanlar için bir sunak, yani kurbanların verildiği bir yer olduğu ortaya çıkmıştır. Bu gizemli yapının ve bulunduğu Gize şehrinin birçok özelliği vardır. Bunlardan bazılarını şu şekilde açıklayabiliriz. Gize'den yani piramitlerin ve Sfenks'in bulunduğu şehirden geçen boylam, dünyanın denizleriyle ana karalarını iki eşit parçaya böler. Gize'nin üç piramidi aralarında bir Pisagor üçgeni oluşturacak biçimde düzenlenmişlerdir ve kenarlarının birbirine orantısı üç, dört, beştir. Piramit dev bir güneş saatiydi. Ekim ortasıyla Mart ayının başı arasında düşürdüğü gölgeler mevsimleri ve yılın uzunluğunu gösterirler. Piramidi çeviren taş levhaların uzunluğu bir günün gölge uzunluğuna eşittir. Bu gölgenin taş levhalar üzerinde gözlenmesiyle günün yirmi dört saat olduğu ve yılın uzunluğu yanlışsız olarak hesaplanabiliyordu.
Bu Sfenks'in koruduğu düşünülen piramidin tabanının yüzeyi, anıtın yarısının iki katına bölündüğünde pi sayısı elde ediliyor. Piramidin dört yüzünün toplam yüz ölçümü piramit yüksekliğinin karesine eşittir. Daha saymakla bitmeyecek gizemlerle dolu ve matematik mühendislik harikası bu yapıların yapıldığı dönemi bir kez daha hatırlatmakta fayda var. Ve o dönemde böylesine yapıların nasıl inşa edildiği gerçekten de gizemini koruyan bir soru. Şimdi gelelim Envanterler Stelası'na. Çünkü Sfenks'in daha da önce inşa edildiğine ilişkin bir nevi belge niteliği taşıyor olabilir. Auguste Mariette tarafından bin sekiz yüz ellilerde Büyük Piramit yakınlarındaki Isis Tapınağı'nın kalıntılarında bu kireç taşı stelası, yani bir nevi üzeri yazılı taş blok bulundu. Halen Kahire Müzesi'nde bulunan bu steladaki yazıya göre Kufu ya da diğer adıyla Keops sahneye çıktığında Büyük Piramit çoktan oradaydı ve hanımı da tanrıça Isis'ti. Yani Büyük Piramit Keops'a değil Isis'e aittir. Dahası Kefren'e atfedilen iki piramit ve sfenks çoktan şu anki konumundaydı. Bunun anlamı Sfenks'in çok daha önceleri inşa edildiğidir. Ayrıca bir kısmının yıldırım düşmesi sonucu tahrip olduğu da yazmakta ve bugün bile bu tahribat gözlemlenebiliyor. Bütün bu kanıtlara rağmen iddialara göre koca bir tarihi değiştirmek istemeyen bilim dünyası bu yazıtın sahte olduğunu kabul etmiştir. Sonuç olarak dünya tarihindeki en gizemli ve ilginç bu yapının kimler tarafından yapıldığı kesin olarak bilinememekte ve ortaya atılan bazı teorilerin de kanıtlanabilirliğinden şüphe duyulmuştur. Videoyu bitirmeden önce küçük bir ayrıntıyı da es geçmemek için şu bilgiye de yer vermek istedim. Sfenks kesinlikle otuzuncu paralel boyunca doğuya doğru bakmaktadır. Bu paralel üzerinde özel olarak bilinen şehirlerden bazıları da şunlardır. Mısır'ın Heliopolis şehri, Sümer'in Eridu ve Ur kentleri, Bisutun yazıtlarının da yer aldığı Pers şehri Persepolis, İndus uygarlığının Harappa şehri, Tibet'in kutsal şehri Lhasa ve A B D'nin uzay üssünün de bulunduğu Hudson şehri. Bir videonun daha sonuna geldik. Haftaya yeni bir videoyla ve farklı bir konuyla yeniden görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.